Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi konumuz, bugünkü konumuz ilk ve Orta Çağlar Türk Dünyası olacak. İslamiyet öncesi Türk tarihi de diyebiliriz. Sınavda bizim için önemli bir nokta arkadaşlar. Mutlaka bize buradan soru gelecek. Şimdi e, şuradan bir başlayacağız arkadaşlar konumuza. Bu konumuzda neler öğreneceğiz İslamiyet öncesi Türk tarihi dersimizde? E, Avrasya'da ilk Türk izleri. Coğrafi adı olarak Türkiye'den bahsedeceğiz. Türk adının anlamında Orta Asya kültür merkezlerini öğreneceğiz. Ve ilk Türk devletleri ile ilgili önemli siyasi öğreneceğiz arkadaşlar. Bu dersin sonunda öğreneceğimiz şeyler bunlar olacak. Atalarımızı çok daha yakından tanıyacağız tabii ki. Tarihte hangi devletleri kurduk? Daha henüz biz Müslüman olmadan önce e, ana vatanımız Orta Asya'dayken hangi e, devletleri kurduk? Devlet yönetimimiz nasıldı? Ekonomimiz nasıldı? Bunlardan bahsedeceğiz. Ve şimdi bilindiği gibi arkadaşlar Türk kültürü dünyanın en eski kültürlerinden biri. Türk tarihi Orta Asya'da başlar. Bizim ana vatanımız Orta Asya. Ve Asya Hunları ile ilk büyük devleti kurmuş atalarımız, tarihte kurulan ilk Türk devleti diyeceğiz. E, Türkler Moğollar ve Çinler ile kültür alışverişinde bulunmuşlar. Ve tabii ki arkadaşlar e, Türklerden bahseden ilk yazılar bilindiği gibi Çin yıllıklarında olacak. Ve e, biz Çinlerle zaman zaman çok savaştık, çok mücadele ettik. Bahsedeceğiz. Çinli prenseslerden bahsedeceğiz. Çinlerin Türk akınlarını engellemek için Çin Seddi'ni yaptıklarından bahsedeceğiz. Ya e, ve e, tabii Çinli prenseslerle evleneceğiz. E, prensesler ajanlık faaliyetleri yapacaklar. Bizim Türk devletlerinin yıkılmasının en büyük, en temel sebeplerinden birisi de bu olacak. Yani kısacası Çinler ile evlilik yapılmış, savaşlar yapılmış, bir sürü devletler yıkılmış ve önemli bir kültür alışverişi gerçekleşmiş arkadaşlar. Ee, ve arkadaşlar Bozkır'da yaşayan Türkler savaşçı bir toplum özelliğimiz, özelliğini de kazanmışlar. Yani biz Türkler Orta Asya'da biliyorsunuz göçebe bir yaşam sürdürüyoruz. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Ve bu göçebe yaşam e, bizim savaşçı bir toplum özelliği kazanmamıza da sebep olmuş. Çünkü bizi koruyan bir e, böyle kale yok, bir ev yok, çadırda yaşıyorsunuz ve her an bir saldırı olabilir. Dolayısıyla e, sürekli mücadele etmek zorundasınız. İşte Orta Asya'daki bu göçebe yaşam bizim e, savaşçı ruhumuzu da arttırmış aynı zamanda. Ve işte bazı e, doğal ve beşeri sorunlar nedeniyle Orta Asya'dan göç etmek zorunda da kalmışız biz. Dünyanın birçok yerine gittiğimizden bahsedeceğiz. Çin'e, Sibirya'ya, Avrupa'ya ve Türklerin e, bir kısmı da göç etmiş ki biz Anadolu'ya da biliyorsunuz göç ederek geldik bu coğrafyaya. Ve bu, göç, bu göçler sonucunda Batı'ya da e, gelen Türkler Batı'da devletler kuracak. Onlardan da bahsedeceğiz. İşte özellikle Avrupa'da, Batı Avrupa, e, Avrupa'da Avrupa Hun Devleti başta olmak üzere e, çok önemli devletler kuran Türkler Avrupa'da da önemli güçler elde edecek arkadaşlar.
Evet, şimdi başlayalım birinci bölümden. Avrasya'da ilk Türk izleriyle başlayalım. Şöyle güzel bir Türk çocuğunun resmiyle. Evet, Türk ne demek? Türk'ün kelime anlamıyla başlayalım arkadaşlar. Ben böyle biraz birkaç bir şey koydum. Evet, Türk yurdum insanı deriz ya hani, Türk ne demek arkadaşlar? Yuttuğu sineği öldürmek için zehir içen. <laughs> Tabii şimdi arkadaşlar Türk ne demek? Şimdi buradan başlayalım. Aslında e, Türk ne demek? Bundan önce arkadaşlar biraz şu bizim yaşadığımız coğrafyadan bir bahsedelim. Avrasya. Avrasya'da ilk Türk izleri diyor ya, belli olmaz. Soruda da gelebilir. Avrasya dediğimiz yer arkadaşlar Asya ile Avrupa'nın neredeyse tamamını içine alan bir coğrafi bölge. Asya ve Avrupa'yı. Bak zaten Av, Asya. Ve Orta Asya kavminin yerleşik düzene geçtiği, Türklerin, Moğolların, Slavların ve Çinlerin yaşadığı geniş bir alan olarak kabul ediliyor arkadaşlar Avrasya. Yani bizim tabii ki ana yurdumuz Orta Asya. Biraz sonra slaytta da göreceksiniz. Ama Avrasya dediğimiz coğrafyada biz Türklerin izlerini görüyoruz. Ve kimler varmış bu coğrafyada? Sadece biz Türkler yokuz. Çinler var, Moğollar var. Hatta daha Karadeniz'in kuzeyine, Avrupa'ya doğru Slavlar var. Bakın bu coğrafyada olur ya herhangi bir soruda böyle biz Moğollarla, Slavlarla, Çinlerle sürekli etkileşim içerisinde olacağız. Kültürel etkileşim. Ve e, şimdi arkadaşlar araştırmacılar bu kadim milletin adını en eski tarihi kaynaklarda aramış. Bakalım ne demişler? Ben geçenlerde e, size Instagram hesabımda da çok sordum. Türk ne demek? Bir bakalım bakalım. Şu slaytı şöyle büyütsem daha iyi olacak. Hı, tamam, böyle daha iyi oldu. Evet, Türk ne demek arkadaşlar? Beş tane önemli anlamımız var. Ee, A. Vámbéry türemek diyor Vámbéry arkadaşlar. Yanılmıyorsam Macaristanlı bir tarihçiydi. Türemek, türeyen, çoğalan. Çinler miğfer diyor arkadaşlar. Kaşgarlı Mahmut olgunluk çağı diyor Divan Lügat Türk'te. Ziya Gökalp töreli, kanun nizam sahibi diyor. Türk töreli, kanun nizam sahibi. Uygurlar ise güçlü kuvvetli ya da güç kuvvet olarak geçiyor arkadaşlar. Tamam, bak beş tane çok güzel sınav sorusu olur. Ben bu aralar zaten Türk adını çok taktım. Çok soruyorum biliyorsunuz. Hep e, Instagram hesabımda da görüyorsunuzdur. Ee, buna dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Beş tane anlamımız var ve dikkat edin, Türk adının savaşçı ve asker gibi bir anlamı yok. Bakın buna çok çok dikkat edin, tamam mı arkadaşlar? Savaşçı, asker. Mesela biz Türkler diyoruz ya biz savaşçı bir milletiz, asker bir milletiz. Asla. Savaşçı, asker gibi bir anlamı yok. Türk, bak zaten iki tane T ile başlıyor. Türemek, türeyen, çoğalan, töreli, kanun nizam sahibi. Bunları çıkartırsın. Mesela geçenlerde sordum bakın Turan diye bir anlamımız yok. Turan, savaşçı, asker asla yok. Çinliler miğfer diyor, Kaşgar Mahmut olgunluk çağı, Uygurlar güçlü kuvvetli.
Ve arkadaşlar Türk adının ilk defa bir devlet adının da geçmesi, siyasallaşması Göktürk Devleti'nde olacak bakın. Türk, Gök, Türk ya da Köktürk aynı şey. İlk defa devlet isminde kullanan da kimmiş? Göktürkler arkadaşlar. Tamam mı? Geçiyoruz. Şimdi Türk adı arkadaşlar. Bakın burada da işte görüyorsunuzdur. Ee, işte Türk, Türk olarak iki farklı şekilde kullanılmış. Çin kaynaklarını işte Tuku, işte e, Rus kaynaklarını falan Tork, Macar kaynaklarını Törük, Hint kaynaklarını Turuka. Bunları sormazlar. Sakın bu kadar detaya girmenize gerek yok. Asla böyle bir soru gelmeyecek. Şimdi şöyle gelebilir. Bunları verip veya az önceki Türk adının anlamlarını verip şöyle diyebilir. Türk sözcüğüne birçok ulusun kaynaklarına rastlanmasından bahseder. Buna göre hangisine ulaşırız? Böyle bir soru soracak bakın. Cevabımız ne olacak o zaman? Cevabımız da şu olur muhtemelen. Türklerin bu topluluklarla etkileşim içinde olduğunun ve geniş bir coğrafyaya yayıldığının göstergesidir. Tamam mı arkadaşlar? Buna dikkat edin. Eğer bu şekilde bir soru gelirse doğru cevabımız Türklerin bu topluluklarla etkileşim içinde olduğunun ve geniş bir coğrafyaya yayıldığının göstergesidir. Geçelim. Bakın yine burada Türk adının anlamlarını burada daha görsel hafızanıza hitap etmek için koydum. Ee, şunları bir indireyim. Şöyle tam gözükmüyor. Gözüksün sizin ekranınızda da. Bakın arkadaşlar. Türk adı töreli kanun nizam sahibi, türemek, güç kuvvet, miğfer, olgunluk çağı. Tamam mı? Geçiyorum. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Evet, şimdi gelelim. Coğrafi bir ad olarak Türkiye. Türkiye adı neresi için kullanılmıştır? Arkadaşlar coğrafi bir ad olarak Türkiye kelimesi e, altıncı yüzyılda Bizans kaynaklarının Orta Asya için kullanılmış. Bakın altıncı yüzyılda altıncı yüzyılda şu kalemimi bir alayım. Bir saniye. Kalem, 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 kalem nerede? altıncı yüzyılda Orta Asya için kullanılmış. İlk defa Türkiye adı bir coğrafi adı olarak. Yine bir bak Bizans kaynaklarında. Arkadaşlar peki şöyle bir soru gelirse Türk adının Türk adının e, ya da şöyle diyeyim Türklerle ilgili en eski biz kaynaklar nerede ulaşıyorduk? Çin kaynaklarına. Çünkü Orta Asya'da hep Çin'le mücadele ediyoruz değil mi? Ve Türklerle ilgili en eski ilk bilgi ve belgeler arkadaşlar Çin kaynaklarında tabii ki. Ee, ama şimdi Türk adı en eski Çin kaynaklarını fakat Türkiye adı coğrafi bir adı olarak Bizans kaynaklarında. Tamam mı? Biraz sonra örnek sorularda da bunları göreceğiz. Şöyle şunları da bir çekeyim şöyle.
Bir bakayım gelen giden var mı? Katılımcılar. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Dedik altıncı yüzyılda ilk defa neresi için? Orta Asya. Bak nasıl düşüneceksin? Türkiye adı. Anadolu diye zıplama bak. Anadolu on ikinci yüzyıldan itibaren. Yani bu Malazgirt'ten sonra biz Anadolu'ya geldik. bin yetmiş birde Anadolu'ya geldik. on ikinci yüzyıl asıl yani bin yüz yetmiş altı Miryokefalon'dan sonra özellikle Anadolu'ya Türkiye olarak anılmaya başlanmış. Yine Bizans kaynaklarında. Ama e, dikkat ediyorsunuz ilk defa altıncı yüzyılda Bizans kaynakları Orta Asya için. altıncı yüzyıl. beş yüzlü yıllar. Bu Göktürklerin falan olduğu zamanlar. dokuzuncu ve onuncu yüzyıllarda Volga'dan Orta Avrupa'ya kadar uzanan sahaya Türkiye adı verilmiş. on birinci ve on üçüncü yüzyıllarda Mısır ve Suriye'ye Türkiye denilmiş. Bak Suriye'ye de denilmiş. Ben geçenlerde yine sormuştum size. Mısır ve Suriye için de Türkiye kelimesi kullanılıyor. Anadolu'ya on ikinci yüzyıldan itibaren. Tamam. Geçtik. Geçelim bir diğer slaytımıza. Şimdi bakın örnek bir tane soru burada var. Serkan Hoca sordu. ÖSYM'de sorar demişiz. Şimdi çözmüştük bu soruyu, bir kere daha çözelim. Türk adının anlamı ve Türkiye ifadesiyle ilgili numaralandırılmış bilgilerden hangisi yanlıştır? Hangisi yanlıştır diyor. Bakalım bakalım. Siz soruya zaten cevabı da işaretlemişim burada. Ee, Türk kelimesini ilk kez devlet adına kullanan Göktürkler. Doğru mu? Evet, doğru. Türkiye adı coğrafi bir bölge olarak Bizans kaynaklarında kullanılmıştır. Doğru. Ziya Gökalp'e göre Türk adı töreli kanun nizam sahibi demektir. Doğru. Türk kelimesi Divan Lügat Türk'te olgunluk çağı demektir. Doğru. Ama bakın ne diyor? Türkiye adı ilk kez Malazgirt Savaşı sonrasında kullanılmıştır. Olmaz. Yanlış. Bak çok güzel yanıltır. Türkiye'nin yüzde yetmişi yıkılır. yüzde yetmişi yanlış yapar. Türkiye adı ilk defa Malazgirt Savaşı'ndan sonra kullanılmıştır. Bu bilgi yanlış. Arkadaşlar daha önce neresi için kullanıldı? Orta Asya için. Bakın Orta Asya için Türkiye kelimesi Türkiye diye Bizans kaynaklarında kullanıldı. on ikinci yüzyıldan sonra Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu için Türkiye adı kullanılmıştır dese doğru. Bakın burada da yazıyor. Geçiyorum. Evet, geçemiyorum. Bir saniye şu ne faremi alayım ben. Evet, yine bakın iki tane daha örnek soru. Bizanslar Türkiye adını coğrafi anlamda neresi için kullanmıştır?
Şimdi Anadolu, Mezopotamya, Balkanlar, Kafkaslar, Orta Asya. Doğru cevabımız ne? Orta Asya. Şimdi aslında soruyu biraz yanlış sormuşum. Türkiye'nin coğrafi neresi için ilk defa altıncı yüzyılda desem daha doğru olacak. Anadolu'ya da e, coğrafi anlam Türkiye demişler çünkü ilk defa der ya da altıncı yüzyılda der. Orta Asya olacak doğru cevap arkadaşlar. Ama Türk adının, bakın aşağıdaki soruya baktığımız zaman Türk adını ilk olarak aşağıdaki metin hangisine bahsedilmiş derse Çin yıllıkları. Çok yanlış yapan olur arkadaşlar. Emin olun çok yanlış yapan olur. Bilirsen bilen, bilen için çok kolay. Ee, bu Çin yıllıkları Türk adı, Türkiye adı Bizans kaynaklarına geçiyor. Bahsettik. Burada da bahsetmişim. Peki Türk adının geçtiği en eski ilk Türk yazılı kaynağı dersi soruda o zaman Göktürk kitabedir. Onun yazıları bak. İlk Türk yazılı kaynağı dersi. Göktürk kitabeleri biliyorsunuz en eski ilk Türk yazılı kaynağı. Okey. Anlaştık. Sıkıntı var mı? Sorun yok herhalde. Bir bakayım. Sorun yok. Evet. Şimdi geçelim bir diğer slaytımıza. Şöyle alalım. Evet. Bakın yine örnek sorular. Hangisi Türk adına tarihte verilen anlamlardan biri değildir diyor. Miğfer, olgunluk çağı, töreli türemek ama savaşçı diye bir anlamımız yok. Hangisi Türk adına tarihte verilen anlam biri değildir? Miğfer, olgunluk çağı, güçlü kuvvetli, türemek ama asker diye bir anlam yok. Evet, Ö S Y M bizi kandıramayacak. Bizi tuzağa düşüremeyecek. Düşüremeyeceksin bizi Ö S Y M. Ne diyeceğiz? Düşmanımızı iyi tanıyacağız. Ve bakın burada da yine Serkan Hoca uyarıyor diye not aldım. Türk adı ilk defa Çin kaynaklarına, Türkiye adı. Burada bakın işte Anadolu için ne zaman, Orta Asya için ne zaman, bakın burada yazdım. Bunlara çok dikkat edin. Şimdi gelelim. Orta Asya Türk kültür merkezlerimiz arkadaşlar. Gelelim. Şurasını yine ben bir düzelteyim. Tamam, bir sıkıntı yok. Şimdi Orta Asya'da ilk Türk kültür merkezleri arkadaşlar. İlk kültür bölgeleri. Şimdi beş tane kültür bölgemiz var. Anav, Afanasyova, Andronova, Karasuk, Tagar. Bunlar ne arkadaşlar? Bunlar Orta Asya'da kazılar yapılmış. Biz Türklere ait bir takım kalıntılar bulunmuş. İşte ok uçları, kılıçlar, işte ne bileyim süs eşyaları. Yani biz Türklerle ilgili işte at, e, kemikler bulunmuş, çadırlarla örtülü dört tekerlekli arabalar e, bulunmuş. Yani çeşitli birçok eşyalar bulunmuş. Tunçtan, altından, madenden, taştan. Şimdi e, bunları bileceğiz. Çok detaya hiç girmeye gerek yok. İsimlerini bilin yeter bence ama ben yine içeriklerini de yazdım ve söyleyeceğim. Şimdi biz Türk kültürü arkadaşlar yedi bin yıl öncesine kadar gidiyor bilinen. Ee, ve milattan önce dört bin beş yüz, bakın en eskisi şurada Anav.
kültürü arkadaşlar. Ee, Anav kültürü şöyle alayım. En eskisi bu. Anav yani dört bin beş yüze kadar gidiyor. Orta Asya eski kültürü. Afanasiyova en eski Türk kültürü bölgesi. Çünkü biz sadece biz Türkler yoktuk Orta Asya'da. Moğollar da var, Çinliler de var. Dolayısıyla Orta Asya eski kültürü. Ama Türklerin en eski kültürü bölgesi Afanasiyova ilk kez evcilleştirilmiş Türkler burada. Andronova'da en geniş alana yayılmış. İlk kez altından eşyalar yapılmış. Karasuk'ta bakın tarih olarak da kronolojik olarak günümüze geliyor. En eskiden günümüze geliyor. Karasuk'ta demir madeni ilk defa kültürde kullanılmış. E, Türkler çadırlarla dört kullanmışlar. Tagar en gelişmiş kültürdür. Olur ya özellikle lisansa diye de yazdım. Hani lisansa biraz daha zor soruyorlar biliyorsunuz. Lisans mezunu olan arkadaşlarımıza. O yüzden de yine de bile Tagar günümüze en yakın, en gelişmiş milattan öncedir. En gelişmiş kültürdür. Tamam mı? Arap, Arap, Karasu, Tagar. Bunu da nasıl soracak? Ee, bir iki dakikamız kalmış. Bakın örnek sorular koymuştum ben buraya. Şimdi size göstereceğim. Bakın Orta Asya coğrafyası burası. Gördüğünüz gibi buralarda işte bulunmuş bu kültürler Orta Asya kültür merkezleri. Bak şöyle soracak. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya Türk kültür bölgelerinden biri değildir diyecek arkadaşlar. Bak Anav, Afaneso, Andronova, Karasu, Kültepe olmaz. Kültepe Kayseri'de arkadaşlar. Kayseri Kültepe. Olur mu hiç? İmkanı yok. Ee, Kültepe imkanı yok, olmaz. Yine aşağıdaki hangisi Orta Asya Türk kültürü bölgelerinden biri değildir? Bak Truva'yı koymuş. Truva nerede? Çanakkale. Hani bilindik bir şey koyar. Korkmayın. Sakın korkmayın. Tarihten korkmayın. Arkadaşlar yapacağız. Ee, Gordion der, Truva der, Kültepe der. Ama bunlar Orta Asya Türk kültür bölgeleri değil. Tamam. Ve tabii ki Türklerin bilinen ilk yurdunun da Orta Asya olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Ana vatanımız Orta Asya. Bunu bileceğiz. Bizim coğrafyamız nasıl bir coğrafya? Vaktimiz dolmak üzere bunlara ikinci ders geçelim isterseniz. Anayurt Orta Asya, işte e, Sibirya, Kingan Dağları, Hindikuş Dağları, Hazar Denizi, yani doğusu, batısı, kuzeyi, güneyi. Ezberlerinize gerek yok. E, bunlara Anayurt Orta Asya'yı biraz sonra geçelim ve daha sonra bu şekilde gideceğiz diyelim. Kapanmadan e, var mı sorunuz arkadaşlar, kafanıza takılan herhangi bir şey? İkinci ders kaçtı? on dakika sonra. on dakika sonra. Orada sesleri açarım. Orada bakayım burada zaten tamam, sesinizi kendiniz de açabiliyorsunuz şu anda. Arkadaşlar sorusu olan var mı kafanıza takılan herhangi bir şey? Tamam. O zaman ikinci derste görüşürüz. Yine sorunuz olursa ikinci dersin başına sorarsınız. on dakika sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.